Bu hatun sanki hayal, sanki hayal, sanki hayal. Kafamın içinde tepişen filler. Sersemin tekiyim bazense çekilmez bir herifin teki. Sanki içindeyim bitmeyen bir rüyanın. Gece vakti anlamını veremediğim bir baş ağrısı. Kapı gıcırtısı ve karşıladı sabahın ilk ışıkları.
Makinalı elimde hatun ister derine. Sabah kalkar azgın kaltak yalar yutar sikimi ey. Karışamam onun işine ey. Yoksa kaltak hemen çeker benim fişimi. Sütyenini çıkarınca patlattı yüzüme hava yastıklarını. Gözlerime inanamadım çünkü onlar benim için felfenaydı. Of. Tangası on numara, kıpkırmızı bir numara amcık aralandı. Üstüne benim dalga o aralığı bir anda mosmor patlatırdı. Süslü sürtün tüm şaftı sevişme sonunda hep kayardı. Yapacak bir şey yok canım, bunlar yan etkiler, sen hep kal azgın.
Bu hatun sanki hayal, sanki hayal, sanki hayal. Kafamın içinde tepişen filler. Sersemin tekiyim bazense çekilmez bir herifin teki. Sanki içindeyim bitmeyen bir rüyanın. Gece vakti anlamını veremediğim bir baş ağrısı. Kapı gıcırtısı ve karşıladı sabahın ilk ışıkları.
Hatunun göğüsleri beni benden aldı. Gözü üstümde, üstüme atlamaya hazır. Eli elimde pantolonuma patlatacak. Kulaklarımda bir çınlama, kızık zarı patladı. Üstüm başım yarram döl içinde kaldı. Hatuna dedim bak sakın bana bulaşma. Hatalı bir ürünüm ben, herkese veririm zarar. Çekilmez bir herifim bak, olurum başına bela. Hatun dinlemez o hep asi. Sikime kadar yolum var olan ağzını al şimdi. Üç dakikadan fazla sürerse iyi, sürmezse Osmi'ye paslarım zaten, yerimiz yurdumuz belli. Osmi'ye beat'i gönder, o kafiyeleri düzen bir keçi. Çocukluğum geldiğimiz yer ısırgan bahçeleri. Hatun dedi kestirci devam, başlasın parti. Sürttük zevkten dört yaşına Narık Cem garip ol sanki.
Bu hatun sanki hayal, sanki hayal, sanki hayal. Kafamın içinde tepişen filler. Sersemin tekiyim bazense çekilmez bir herifin teki. Sanki içindeyim bitmeyen bir rüyanın. Gece vakti anlamını veremediğim bir baş ağrısı. Kapı gıcırtısı ve karşıladı sabahın ilk ışıkları.